Ha, ben de neredesiniz diye çok meraktaydım. Bir gözüm aradı sizi, bir gözüm aradı sizi. Evet, Serra'yla buluştuk, geliyoruz, hatta bizi bekle. Çok heyecanlıyım. Kendi imkanlarımızla tuttuk Allah'ımıza. Atanın çocukluğu. Çek buradan başla, olaylara buradan. Bak. Aslında bu şaka Atanın bize şakası. Biz kendimiz şaka yaptığımızı zannediyoruz ama çok yanılıyoruz. Bu deniz şakası anca Atanın bize yaptığı bir şaka olabilir. Biz yeni yola çıktık. Takribi bir saatimiz var. Bilemiyorum, gittiğimizde de böyle duruyor olabilir.
Kaç dakika var?
Şu an navigasyon. Şu an yolu çeyrek yaptık.
Şaka programı mı yapıyoruz, savaş muhabirliği mi yapıyoruz ben bilemiyorum. Şu an için her şey birbirine karışmış durumda. Sayın seyirciler. Arkadaşlar, şakamız buydu.
Lan bu. Tabii canım. Fena şaka ama değil mi mantığı?
Ne? Evet. Ya tamamı şaka madde.
Evet.
Olaylar tamamı şaka.
Ha sen de varsın işin içinde.
Sevgili Ata Demirer'e şaka yapmak için Bozcaada'ya geldik. İşbirlikçimiz Serra Yılmaz, Ata'yı telefonla arayarak açtığı resim sergisine davet etti. Bu sefer gerçekten çok heyecanlanıyorum çünkü şakanın içinde oynuyorum. Sürpriz! Ben de geldim. Sahtekarlıktan öleceğiz.
Ne diyorsun ya?
Evet. Bir kere ben yaklaşık diyorum Serra, bir 15-20 dakika sonra geleyim.
Tabii tabii.
Sen ne acayip bir insansın ya.
Bu resimler
Ben bunu beğendim.
En France, on adore les petites sympa.
Resimlerimiz, her şeyimiz hazır. Şunu bir kere koymayalım. Benim favorim bu. Süper.
Sicilya'nın mafya ilişkileri üzerine.
Ben almış olayım sergide. 5700 dolar. Veriyorum ve alıyorum. Evet, tam 12 tablomuz gayet uygun. Muhabirsin. Güzel güzel sorular soruyorsun. İşte nasıl buldunuz resim? Atanın bu arada resim merakı vardır. Onun üzerine gidebilirsin.
Bu hafta Bozcaada'dayız.
Serra'nın hatırası ve imzası var üzerinde. O yüzden
Birkaç tane alırım diyorsunuz.
Birkaç tane.
bakarız.
Bahadır, senin rolünü son anda kendin yarattın gibi bir şey. Göreceğiz bakalım ne olacağını. Ben de merak ediyorum.
Merakla bekliyoruz.
Düşünüyorum, bir şey tasarladım ama.
Yani bak sana güveniyorum. Hazımcığım hoş geldin. İşte adalı ünlülerimiz bizi bu şakamızda destekliyorlar ve yardımcı oyuncularımız aynı zamanda.
Ne haber? İyiyim yavrum sen? İyidir ben. Sürpriz oldu benim için ha.
Sen de benden bir süre sonra geliyorsun.
Tamam.
Evet, Fransız oyuncumuz.
Fransız oyuncumuz.
Evet, bonjour monsieur.
Bonjour madame. Merhaba.
Demet Akbağ qui est donc une des comédiennes qui jouait dans le film qu'on a fait ici dans la région.
Je me suis un petit peu renseigné quand même avant de venir. Oui.
Biraz bilgi aldım diyor gelmeden önce.
Arkadaşlar finalimiz çok önemli. Finalde Serra bizden diyecek ki Demet Ata, benim sevdiğim dostlarım, bana bir poz verin. Sizin burada canlı canlı çok kısa bir Çiziktireceğim bir resminizi yapacağım.
Çiziktireceğim. Hep batırmış buralara çok.
Bizim tabii ki daha önceden yaptığımız bir resim ve Firuzan Hüseyin Badem resmi.
Resim olacak.
Ve Firuzan'ın ağzından bir baloncuk var. Onun içine de şaka yaptık yazdık. Beğendin mi şakamızı Marti? Şaka yaptılar galiba Marti. Allah cezanızı vermesin size.
Bence var ya çok süper olur ve algılaması da biraz zor olabilir. Şakanın olduğunu bile anlayamayabilir.
Çünkü tuhaf bir durum yani, öyle bir prodüksiyon var ki burada.
Şaka içinde şaka gibi.
Yani ben bile aslında bunların hepsi şakayı nasıl izah edeceğimi gerçekten bilmiyorum.
Yetenek diye buna derim ya.
Serracığım kolay gelsin, kolay gelsin. Hadi.
Ben de gidip üstümü değişiyorum.
Hadi ben de yerime geçeyim o zaman.
Hadi. Kolay gelsin.
Şimdilik oldular.
Oldular.
Arkadaşlar otelin önüne yaklaşan taksiden Ata çıkabilir. Çünkü taksiyle geleceğine dair istihbarat almıştık. Hazır olun. Evet, doğru tahmin. Atacığım geldi. Alarm durumu. Herkes yerlerine, Ata içeri girmek üzere arkadaşlar.
Yok dur.
Geldi evet.
Adalı insan tabii ne de olsa. Parmak arası terliklerini giymiş gelmiş. Ne olacak? Ada hayatı tabii. Ne bilsin. Vallahi bir kapıdan girdi öbür kapıdan çıkacak hadi.
Oui.
Serra Atay'ı karşıla. Durduramayacağız yoksa. Arka taraf bahçe çünkü.
Merhaba, bonjour.
Belki yok.
Fransız arkadaşımızı bir tanıştır Serracığım.
Evet, Fransız Kültür Ateşesi. Herhalde yeni mi, yeni mi, yeni mi <laughs> keşfediyorsun?
Evet, sana sürpriz yaptım de Serra. Senden gizledim de.
Şekerim sana sürpriz.
Müthiş sürpriz ama.
Değil mi ama?
Evet, azıcık serginin içeriğinden bahset Serracığım.
Şimdi bu Fransız Türk Dostluk Derneği benden bir proje istemişti ve Şubat ayından itibaren Luka'yla da biraz çalışaraktan şekerim oturdum resim yaptım. Bu resimler şimdi
Resimleri sen mi yaptın?
Sen mi yaptın diyor bak.
burs vermek üzere bir takım ihtiyaç durumunda olan çocuklar için satışa çıktı. Çeşitli yerleri de dolaşıyor.
Bak şimdi anlar da resimden yalnız ha.
Ondan sonra
Amatör ruhla yaptım de Serra. Son derece amatör ama beni sevdikleri için.
amatör ruhlu olarak yapılmış olsa da
Gülecek. Çok ince bir insandır, kibardır bak. Resimlere bakarken bile yüzünde hep bir gülümseme.
oui, la, oui, la, oui, oui. <laughs> Kale benziyor diyor Ata.
Kötü bir şey söylemeyecek bence ama bir güldü yani.
Var daha gelecek olanlar, seni önden çağırdım. Evet, bayağı bir organizasyon.
Başrolde Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.